Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi uyandım. Zaten sesimden de bellidir. Ee, patates kızartacağım. Sonra da bir burada Perşembe pazarı var. Papuç pazarı diye geçiyor. Oraya gideceğiz. İşte alışveriş yapacağız. Yani belki yaparım. Öyle bir gezmek için gidiyorum arkadaşımla. Ama belki ihtiyacım varsa birkaç bir şey alıp almayı düşünüyorum. O yüzden evde de artık sıkıldım. Sürekli evdeyim. O yüzden hemen dedim böyle bir kahvaltı yapalım. Patates kızartması istiyordum. Biraz iki tane patates doğradım. Yani çok fazla. Üç tane getirdim aslında şurada ama yapmak istemiyorum. Şu an gerçekten ciddi anlamda midem bulanıyor ama hızlı bir şekilde yapıp e, hazırlanmamız lazım. Üçte falan çıkacağız. O yüzden hemen yapmaya başlıyorum arkadaşlar.
Gülsüm gel bir de buraya bak.
O ne?
Güzel tabak. Altı altı on iki tane.
Evet.
Ne kadar? Abi ne kadar? Ne kadar? Ne kadar?
Nesrin neredesin? Ne kadar dedi abi abla?
Ay bak servis tabakları da var.
Görmedim. Nesrin ne kadarmış?
Dört tane on diyor değil mi? Altı tanesi on beş herhalde.
Arkadaşlar biz pazardan çıktık. Şimdi markete geldim, bakayım ne var ne yok. Bir şeyler alacağım. Nesrin bak. Bu ne ya, oyuncak gibi.
Şu güzeldi.
Allah. Aşkından yanan. Bak bu güzelmiş. Hasan biz su aldık değil mi? Bu neymiş? Bak Nesrin bak, bunlar da çok güzelmiş ha.
Hmm.
Aa. Bak bunlara da böyle takım yapıyor ama haram etmiş gitmişler takımları bak. Benim arkadaşım aldı bundan.
Ben Instagram'da gördüm, birisi almıştı.
Çok güzel duruyor ama.
Siyah almışlardı Gülsüm.
Aynen baksana bir. Al sana sosyete tabağı. Lüks.
İyi yok işte.
Lüküs. Ama şeyi yok. Dur bir ben bir.
Yine.
Ha?
iki yüzmüş bak o dediğin. Ha?
Ama kapattılar. Kapatmışlar.
Bu bu herhalde. Benimkisi kaç lira? Hmm, bu. Benim beğendiğim ama kapatmışlar.
Onlar beyaz lan, ben tuttum onları.
Onlar beyaz değil canım. Beyaz değil. Arkadaşlar pazardan geldik. Hemen size aldıklarımı göstereyim hızlı bir şekilde. Kendime böyle bir tane eşofman altı aldım. Lastikli. Gayet de güzel kumaşı. Bu yirmi beş T L'ydi. Bir tane de böyle tülbent aldım. Yani yazma, tülbent, başörtüsü ne diyorsanız artık. Bunu da takarım isterseniz. Gayet hoşuma gitti renkleri falan. Bu da on T L'ydi. Ondan sonra bir tane kumbara aldım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle çizgi film karakterli ama ismini bilmiyorum. Bu yedi buçuktu ama başka <laughs> yerde sorduk beş liraydı. Neyse sorun değil. Bir tane de rende aldım böyle. Bizim bir tane rendemiz vardı. Hatta şurada göstereyim. Allah'ın rahmetine kavuştu. Bir dakika. Bu arkadaşlar kırık, yani kırıldı. Hasan da böyle genelde salataları hep o yaptığı için rahatsız oluyordu bunu kullanmaktan. Bunu ya anneme veririm ya dedeme ya da atarım, yani fark etmez artık. İşte şunu aldık. Böyle de güzel ya. Şöyle. Ondan sonra şöyle bir rende. Ondan yani pazardan aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Fazla bir şey almadım. Ondan sonra Kido'nun iki tane kakaolu sütünü aldım. Bazen böyle canım kakaolu süt istiyor. Mesela dün akşam istemişti. Ee, bir tane karamio aldım. Bir de geçen yufka almıştım. Onu daha yapmadım. Ee, şey aldım işte, peynir aldım. Çö- çökelek. Böyleydi arkadaşlar alışverişimiz. Kaç para tutmuş? Ee, yirmi beş, yirmi, yirmi daha, kırk beş, elli beş, altmış iki buçuk pazar tuttu. Burası da sekiz lira tuttu. Bu kadar. Allah yedirmeyi, içirmeyi, giydirmeyi nasip etsin. Tamam, ben şimdi dinleniyorum. Hasan şu an Allah'ın izniyle kanalımı reklamları açıyor arkadaşlar. İyi ki varsın Hasan. <laughs> Ya bir de nasıl tatlısın sen öyle ya. Nasıl yakışıklı.
Arkadaşlar bu bizim değil. Birinden ödünç aldık. Benim kankamdan. Mecbur telefondan olmuyor. Hepsi sizin sayenizde. Buraya beni siz getirdiniz. Hele şu güzelliğime, şu tatlılığıma.
Bana dünyanın yemeğini istiyor ama ben hiçbir şey yiyemedim. Yiyemiyorum yani, bünyem almıyor o yemeği, böyle içim almıyor.
Nasıl yalan atmışım bünyem almıyor diye. Öyle bir alıyor ki bünyem.
Özlem abla var ya bahçesinin temiz. Onun çorbasını içtim. Bir de geceliğin patates kızarttım. Zar zor o da. Yani yoksa yani ölecektim yani.
Hasan o karlı videomu açsana.
Açlığına ölecektim.
Ay telefon düşüyordu elime.
O derecedeydim. Bayağı bir rahatsızdım.
Vale vale malamım. Allah şükür ya Rabbi. Bugünleri de gördüm. Gözlerim açık gitmez artık inşallah bundan sonra. Kanalım da açıldı. Mutluyum aslında. Biraz duygusuzlaştım. Biraz böyle bir özgüvenim geldi. Artık ne bileyim işte bir şeyler hissediyorum ama anlamadım. Donuk oldum ya. Ben diyordum ki işte kanalım açılsa ben çok sevinirim Hasan. Niye öyle oldum?
Ya.
Haram <laughs> ettiniz bana. <laughs> Yok ya.
Haram oldu, haram oldu.
Mutluyum.
Dur, amcamınkine de koyalım.
O zaten maşallah. Ama aşkım onda siyah vardı dolar.
Açık.
Ha, iyi. Ben zaten sanki babamın müzik şeyi var. Ha bile müzik koymuşum. Ha bile müzik koymuşum. Şurada araba kullandım. Allah şükürler olsun. İyi sana kolay gelsin canım. Ben yine uzanıyorum şu an.
Müslüman sen çikolatan kadar.
Hayır hayır hayır. Benim çikolatamı veremem. Asla.
Kahve yap bize.
<laughs> Yok ben kahve içemem, hamileyim.
Ben içeyim.
Aa sen o parfümü oraya mı koydun? Ya ben bunu beğeniyordum ama hiç güzel değilmiş, almayın. Rezil oldum.
Çok güzel diye tam o kokusu bırakmadım havada.
Neyse. Hadi sana kolay gelsin bir tane. Arkadaşlar şunu bilen Haside. Ben daha hamile olduğumu öğrenmeden önce canım o kadar çok istiyordu ki. Ondan sonra bugün de bizim bir komşumuz geldi, Nazmiye yenge. İşte o da öğrenmiş işte. Bana dedi canım bir şey çekiyor mu? Ben önce yok dedim. Aklıma gelmemişti. Ondan sonra kız dedim yenge. Dedim sen haside yapmaya edebilirim. Bilmirem. <coughs> Ondan sonra ben dedim ki tamam dedim, şimdi yapma dedim. Bir iki gün sonra benim canım çekerse ben sana derim tamam. Tamam dedi, gitti. Ya bir saat iki saat sonra beni aradı. Gülsüm dedi gel dedi. İki dakika gel dedi, gel git. Ben dedim ki ne diyecek acaba, ne oldu? Ama içimden de geldi, Haside yaptı. Allah'ım bana yapmış Rabbim. <gasps> O kadar güzel, bir dakika bir tane. Hmm. Bayılıyorum. Hele şu yanık olan yerleri beni benden alıyor. Neyse ben biraz yiyeyim arkadaşlar. Sizinle de paylaşmak istedim. Hasan da markete, yani işi vardı, dışarıya çıktı. Ne almış? Bir tane tavuk almış. Bir tane meyve suyu almış. Ya sen bunu nereden anlıyorsun, alıyorsun? Yani bunu nereden biliyorsun? Gitmiş ondan almış. Bir çekirdek bir de ekmek almış. Adama bak ya. Bazen bu bakıyorum getirmiş kabartma tozu, vanilya. <laughs> Ulan diyorum ben bile bilmiyorum evde var mı yok mu diyor. Ben hepsine bakıyorum. <laughs> Neyse Allah benden razı olsun, hadi bay.
Hı hı.
Aynen ya. Berat, Nisa'ya da biraz çek. İkiniz yan yana durun.
Yan yanayız zaten.
Nisa tam bir abla olmuş.
Yapamam. Bakayım boyu uzamış mı acaba?
Nisa bir bakayım boyunuz uzamış mı? Kilo almış mısınız?
Daha ben sana o gün gösterdim boyumu. Maşallah. Maşallah dedim iyice.
Ama hayır, bir ay oldu. Bir ay oldu.
Hayır anneanne sana değil anneme anneme. Dün mü? Dün de yok.
Dün değil, iki, üç gün önce.
Beş gün önce.
Kaç gün?
Beş.
Ha, olabilir. Berat, a-
Ondan önce de konuştuk. Beş gün önceden de önce de konuştuk.
hmm. Berat'cığım sen biraz ilaç milaç iç.
Bir şey soracağım. Dayı A F K mı?
Ne?
Dayı A F K mı?
A F K ne?
A F K'nın açıklamasını biliyor musun?
Ne?
Demek böyle donmak.
Hayır.
Berat öyle yapma ya. Niye öyle yapıyorsun?
Tam, tam neyse ben sana bırakayım gözünü. <laughs>
Hayır ya, öyle o tik hiç iyi değil. İnsanlar içinde hiç iyi karşılanmazsın Berat.
Ne?
<laughs>
Mahsus yapıyor kız.
Hayır öyle yapmasın.
Böyle elini kaldırırsan. Hı?
Öyle yapma. Samet A F K ne demek?
Neydi? Always for keyboard şey demek. Klavye başında değil yani. Bilgisayarın başında değil demek.
Ha, bilmiyordum ben. Berat sen nereden biliyorsun lan onu? A F K'yı.
Yok P P P K K mı? P P K K mı? A K P.
Nisa.
He.
Sen
S S K'da Sosyal Güvenlik Kurumu.
<laughs>
Berat. Ben de, ben de P U B G hesabı
Hatice e, şey ana anneanne adamın birisine sormuşlar e, A T M ne demek?
Berat.
Adam da şöyle cevap vermiş. Atatürk Türk milleti.
Nisa. G G N Nisa.
Ne, ne demek?
G N B ne demek?
Rende.
Hayır, G N B.
C N B.
Gülsün, Nisa, Berat.
A S S ne demek A S S?
Aysel Aysel.
Ne Samet?
A S S.
Az.
Aysel Sıdık Samet.
Ana kurban olsunlar onu. Alo.
Hello my friend. Berat. Bende bir tane P U B G hesabı var.
Nisa burnun köfte gibi.
yetmiş beş level Berat. Buz diyarı var. M dört yüz on altısı var Berat.
<laughs> Berat'ın damarına dokunma Samet. <laughs>
Ne?
Hesabın fiyatı bir buçuk milyar şu an.
Dede, dayı şunu ağzına sokma. Ses gelmiyor.
Samet, Yusuf, Yusuf'un Yusuf'un yaptıklarından hesap çıkacak mı telefona?
Ha?
Berat.
Yok, ben kapattım hepsini.
He?
Yusuf ne yapmış biliyor musun aşkım? Gitmiş dayının oğlu var ya, Meryem yengenin oğlu.
Ben de. He?
Gitmiş da, Samet dayının adına e, şey açmış. P U B G mi açmış Samet?
WhatsApp hesabı açmış. Bak, şey, e, Facebook açmış.
Facebook.
Millete demiş ki size şu kadar U C oyun parası.
He, herkesin ismini saydı.
Nisa.
Hı.
Berat.
He?
Deme ben sana bakardım. Nisa tırnağını çek ağzından aşkım.
Evet.
Nisa'ya da bakalım biraz.
Ben buradayım. Ha.
Nisa üstündekiyle aynı beyaz milki, Milka çikolataları var ya. Ona benzemişsin.
Anne.
Bu, bu.
Böyle çikolata yok.
Efendim.
on dördünde sabah dokuzda gidip Turkcell'e kimlik kartıyla bu çıkarttın ya şey hattı.
He.
Onu iptal ettireceğim, tamam mı? on dördünde unutma bak sakın.
On dördü ne zaman?
İşte on dördü bu ay. İki gün sonra.
Arkadaşlar biz e, bulaşık makinesi için şu Finish değil mi?
Evet.
Finish'in bu şeyini aldık. Makine temizleme. Şimdi bunu böyle biraz da göstersene. Öne doğru.
Kullanımı burada yazıyor.
Ana sen yap bakayım. Kaç derecede?
Bunu böyle ters çeviriyorsun. Sen yırtmıyorsun.
Ha, ben seni göremiyorum şu an.
Bu sıcak suyu.
Ha.
Sıcak su burayı açıyor. Sen açmıyorsun.
Ha, ne, nasıl dik koyacaksın? Üste mi?
Evet. Şöyle herhangi birisinin arasına bir şey sıkıştırmışlar kenar arasına ama.
Bakayım ben.
İkincisi.
Hmm. Öyle mi olacak? Dikkat edelim değil mi?
Su buna değerse atar.
Nasıl? Aşağıya koysan olmaz mı?
Hayır. Aşağıda ne varmış?
Ha bak şöyle bir şey yapabilirsin. Kaşıklık var ya. Onun içine koyalım. Olur mu?
Şöyle.
Şöyle mesela yap canım. Bak şuraya koyabilirsin bence.
Hı?
Şuraya.
Hayır.
Dikkat et.
Şöyle.
Döndür bir.
Değil mi?
Değiyor. Tamam aynı şekilde yap o zaman buraya sen.
Hı?
Bak şuraya koy bakayım. Şöyle koy bakayım canım koy.
Bu sefer de bu değecek. Bu değmez gerçekten.
Değmez ya. Ya öyle olsa ne olacak ya?
Su değerse bunu çıkarır.
Aa böyle şey mi olur ya? Valla böyle bıraktık. Allah'a emanet ettik.
Bakayım.
Dur kalkayım bismillah.
Hava alsın.
Aç bakayım.
Üstüne gitmem. İlaç kokusu burnuna girer.
Tertemiz olmuş. Bak ben şimdi bunun içinde hani kutu vardı ya, onu çıkarttım. Hasan'ın haberi yok. Şimdi o biraz bir şeyler yiyecek. Hani şuraya koymuştuk ya. Onu çıkarttım ama Hasan'ın haberi yok. Şimdi birazdan o gelecek. Ondan sonra şok olacak. Bence. Olması lazım yani. <laughs> Şeyine ne olmuş? Kokusu falan ilacın.
Tertemiz olmuş ya.
Hmm.
Baksana.
Kokuyor mu?
Çok güzel kokuyor.
Aynen.
Bak buralar hep yağlıydı ya.
Evet. Kutu nerede?
Tertemiz. Ne kutusu?
İçindeki.
Bak burada. O da mı eridi gitti lan? Sen aldın.
Nerede?
<laughs>
<laughs> Ha, şok espri. Evet arkadaşlar, bugünkü menümüzde de tavuk her zamanki gibi.
<clears throat> Bir de şöyle küçük makarnalar yaptım. Şöyle bir sos yaptım. Hasan Allah. Hasan da burada salata yapıyor yine her zamanki gibi arkadaşlar. Ee, makarnamı hemen süzeyim. Öldüm açlıktan. Gerçekten o kadar canım yoğurtlu makarna istiyor ki hemen yapıp yemek istiyorum kızlar. Evet, soframız böyle oldu. Çok şükür. Ama sonunda da şu makarnayı yemek için sabırsızlanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Harika. Salatayı da Hasan yaptı. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar yemeğimizi yedim. Hemen şöyle bir mutfağı topladım. Mis gibi oldu her yer. Bana göre. <laughs> Şimdi birazdan canlı yayın yapacağım sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar size son kez veda etmek için kamerayı açtım. Şimdi daha Bismillahirrahmanirrahim canlı yayından çıktım. Canlı yayını kapatır kapatmaz bak daha halen <laughs> yerimdeyim, yani tahtımdayım. Canlı yayını kapatır kapatmaz hemen e, kapanışı yapacağım. Çünkü çok yoruldum. Acayip yoruldum. Bugün benim için bayağı bir dolu geçti ya. Çok şükür, yine de Allah'a şükürler olsun yani. Son olarak arkadaşlar e, sizlere birkaç bir şey söyleyip hemen e, yayını kapatacağım. Yani arkadaşlar şu an ben de Allah'ın izniyle sizlerin sayesinde kanalımı büyütüyorum ve ilerliyorum. O yüzden şimdi benden de destek bekleyen insanlar oluyor. Çünkü bana çok destek verdiler zamanında. Kezban Yenge ve Günlük Yaşam. Safiye abla vardı ama soy ismini unuttum. O. Şebnem'le Hertel arkadaşlar gerçekten benim için değerli bir insan o. Allah razı olsun, çok seviyorum onu. Ve hani canlı yayın açmama e, açıp da sizlerle buluşmam o vesile oldu. Hani onlara da abone olursanız gerçekten sevinirim. Yani iki saniyenizi bile almayacak. Zaten Kezban Yenge ile günlük yaşamda yemek programları yapıyor. Yemek falan yapıyor. Safiye abla da zaten o da aynı şekilde işte çekiyor. Ee, ondan sonra Arzum Home, Arya Home. Ondan sonra ya var birkaç tane daha da gerçekten şu an beynim yandı ya. Şu an unuttum arkadaşlar. Ya birkaç tane program var arkadaşlar işte. Yani bir de şöyle bir şey var. Benim programım, benim telefonum daha yeni e, daha yeni şeylere açıldı, reklamlara. O reklamları da izlerseniz bana destek olmak için şu an bir deneme yapıyorum. Hani acaba gerçekten oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Gerçekten eşim bir hafta on gündür bunun üzerinde çalışıyor.
Nereye baktıysak yapamadık yani. Zar zor yaptık arkadaşlar. Reklamları izlerseniz de teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tabii internetiniz gitmiyorsa, hani Wi-Fi'ye bağlıysanız falan izlerseniz benim için iyi olur. Ee, benim bir amacım var arkadaşlar. İlk amacım zaten çocuklarla ilgili, onu biliyorsunuz. İkinci de Allah nasip ederse ben evlenirken eşime gelinlik giymedim. Yani Hasan'la evlenirken gelinlik giymedim. Ee, öyle bir planım var. Öyle bir hayalim var. Onu da sizin gözünüzün önünde yapmak istiyorum. Ama tabii belki e, hani kızım o ay kızım dedim bak ağzımdan kızım çıktı. Allah belki kız nasip eder. Tabii ki onu Allah bilir. Kızım olur olduktan sonra diyecektim. İşte çocuğum olduktan sonra Allah nasip ederse öyle bir planım var. Yani böyle aile arasında hani ayıp değil bence. Çünkü ben e, Hasan'la mutluyum şükür. O yüzden hani onunla bir anım olsun. Yarın öbür gün böyle baktım mı gençken tabii ki resimlerimiz var, nikah resimlerimiz var ama ben böyle yani gelinlik olmasa bile zaten şişkoyum. Gelinliği giysem balina gibi çıkarım ortaya. Beyaz balinalar oluyor ya. <laughs> Onlar gibi çıkmamak için beyaz güzel bir elbise giymek istiyorum. Öyle beyaz şal falan filan öyle bir hayalim var. Allah nasip ederse çocuğumuz olursa da onunla da ilgili resimler çekilmek istiyorum ve şu korona biterse Allah nasip ederse güzel bir, şu gıdığıma bakar mısınız ya? Ben bu hale nasıl geldim ya? <sighs> Neyse. Güzel bir anı olmasını istiyorum arkadaşlar. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Yani sizin paranız gitmiyor, pulunuz gitmiyor. Bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu kadar. Başka da bir şey demiyorum. Videom da böyleydi arkadaşlar. Yine günlük vlog olarak çektim. Ee, tekrardan canlı yayın istiyorsanız akşamları bana yorum yaparsınız. Ben canlı yayın, yayınları dokuz buçuk on buçuk arası yapıyorum. Yani dokuz buçukta veyahut da dokuz buçukta yapmıyorsam onda falan yapıyorum arkadaşlar. Benim için de iyi oluyor. Sizinle vakit geçiriyorum. Daha iyi tanıyorum. Ee, ilahi falan söylüyoruz. Şarkı, türkü. Bayağı bir hepimiz için eğlenceli geçtiğine inanıyorum. O yüzden mutluyum. Tamam mı? Şimdi ben videomu kapatayım. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Zaten bu dislike atanları anlamıyorum. Tabii ki de herkes beğenmek zorunda değil ama şu bir kişiyi neyse hiçbir şey <laughs> demiyorum. Kendinden utansın. Emeğe saygı. Gerçekten çok çok emek gidiyor yani. Onu editle, onu yap, onu şöyle yap, bunu yap. İnsan bayağı bir yoruluyor arkadaşlar. Öyle kızlar, erkekler, <laughs> sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bana değer verdiğiniz için de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sizleri tekrardan seviyorum arkadaşlar.